Merhaba sevgili akrepler. Zihniniz çok aktif ve hareketli olacağı için planlarınızı gözden geçirebilir, çalıştığınız projelerdeki eksikleri tamamlayabilirsiniz. Yakın zamanda çıkmayı düşündüğünüz seyahat için gerekli hazırlıklarla ilgilenmeniz de gerekebilir. Gereken yerleri ve kişileri arayıp bilgi alabilirsiniz. Bugün bir Ekim iki bin on dört Çarşamba, Merkür günündeyiz. Ay sabah yedi kırk ikide Oğlak Burcu'na geçecek. İş, kariyer ve sorumluluklarımız ön plana çıkarken Ay Akrep Burcu'ndaki Merkür'le ahenkli açı yapacağı için inceleme ve analiz gerektiren konularda başarıyı arttırabilir. Ay Venüs karesi ile birlikte estetik, güzellik, sanat, kişisel zevkler ve bayanlarla ilgili beklentiler yükselirken tatmin olmamız da zorlaşabilir. Akşam saatlerinde Ay ilk dördün fazına ulaşacak ve Güneş'le kare açı yapacak. Bazı girişimlerimizi, niyet ve isteklerimizi gözden geçirebilir, içsel hesaplaşmalar yaşayabiliriz. Değişim ve dönüşüm için güçlü arzu ve baskılarla karşılaşmamız mümkün. Yaşamımızdaki sorumluluklar, hırslarımızla ailemiz, ilişkilerimiz arasındaki denge ve uyumu bulmaya çalışmalıyız.